Zavallı uysal insanlar, tatlı bakışlı insanlar, sevimli insanlar.
Zavallı uysal insanlar, tatlı bakışlı insanlar, sevimli insanlar.
Onlar niçin ağlayıp sızlamıyorlar?
Niçin ağlayıp sızlamıyorsunuz?
Onlar her şeylerini veren insanlar.
Siz her şeyini veren insanlarsınız.
Sessiz sessiz, tatlı tatlı bakarlar. Sonya, Sonya.
Sonya,
Ah, ağzı var dili yok Sonya.
Kendini kaybetmişti. Bir anda kendini sokakta bulunca çok şaşırdı. Akşam iyice ilerlemişti. Karanlık gitgide yoğunlaşıyordu. Tekerlek gibi bir ay ortalığı her an biraz daha aydınlatıyordu. Ama hava nedense gündüze göre daha bir bunaltıcıydı. Yollar kalabalıktı, esnaf ve çalışanlar evlerine dönüyor, ötekiler de geziniyorlardı. Hava, <coughs> kireç, toz ve durgun su kokuyordu. Raskolnikov üzüntülü, dalgınca yürüyordu. Evden bir amaçla çıktığını, bir şeyler yapması hem de acele etmesi gerektiğini çok iyi hatırlıyor ama bunun ne olduğunu bir türlü çıkaramıyordu. Ve birden durdu. Caddenin karşı tarafında bir adamın kendine eliyle işaret ettiğini görmüştü. Yolun o yanına geçti ama adam birden arkasını döndü ve yürümeye başladı. Sanki çağıran o değildi, başını eğmiş hiçbir yana bakmadan yürüyordu. Çağırdı mı çağırmadı mı diye düşündü Raskolnikov ama yine de adamın arkasından koşmaya başladı. Daha on adım bile atmamıştı ki adamı tanıdı. Korktu. Deminki adamdı bu çünkü. Yine kamburdu. Üzerinde yine aynı elbise vardı. Raskolnikov uzaktan adamı izlemeye başladı. Yüreği hızla çarpıyordu. Bir sokağa saptılar. Adam hala dönüp arkasına bakmamıştı. Acaba arkasından geldiğimi biliyor mu diye düşündü Raskolnikov. Adam büyük bir evin avlu kapısından içeri girdi. Raskolnikov adımlarını sıklaştırıp kapıya yaklaştı ve bakmaya başladı. Dönüp bakacak mıydı, bakmayacak mıydı adam? Gerçekten de adam kapıdan geçip avluya girince birden arkasına döndü ve tıpkı deminki gibi bir işaret yaptı. Raskolnikov hemen kapıya atıldı, avluya girdi ama adam yok olmuştu.
Ama adam yok olmuştu.
Ama adam yok olmuştu.